Şimdi Konya Selçuklu'da yaptığı inşaat projeleriyle adından söz ettiren büyük bir firmaya konuk oluyoruz. PAPİRİS İnşaat. Uzun yıllar sektörün içerisinde olmanın getirdiği bilgi birikimi ve tecrübesiyle Abdullah Topçu'nun iki bin on yılında kurduğu firma, kurulduğu günden bu yana Konya'daki faaliyetlerine aralıksız devam ediyor. Biz şimdi firmayı ve firmanın çalışmalarını daha yakından tanıyalım diyor ve firmanın yönetim kurulu başkanı Abdullah Topçu ile yaptığımız keyifli röportajı ekranlarınıza getiriyoruz.
bin dokuz yüz doksan altıda bilen biz inşaat sektörüne girdik. Alçı boya işleri yapıyorduk. Yalıtım işleri yapmaya başladık. Yalıtımdan taşeronluğa geçtik. iki bin beşten beri taşeronluk yaptık. iki bin on üçte kendi inşaatlarımıza yapmaya karar verdik. Şu anda bir, e, burada, e, Hocacan bölgesinde kanal bölgemiz var. otuz üç dairelik bir site. Birinci bloğu şu anda bitmek üzere. Böyle bir şey düşündük. Burada o şekil var. Dede Korkut Mahallesi'nde var yerimiz bir. Yeni projede taslaklarımız, şeylerimiz hazırlanıyor. Orası otuz dairelik bir yerimiz.
Abdullah Topçu şimdi ise hayata geçirecekleri yeni projeleri hakkında bilgiler veriyor.
otuz üç dairelik bir proje. İlk bloğumuz dokuz daire. Diğer iki bloklarımız da on iki, on iki, yirmi dört dairelik yerimiz. Site halinde olacak. Güvenlikli olacak. Çocukların yaşam alanları, oyun alanları olacak. Evet. Kamelyaları olacak. Böyle bir projemiz. Daire işlerindeki ıslak zeminleri ben zeminden ısıtma yapıyorum. Binada zeminden ısıtma sadece ıslak alanlarda, koridor ve mutfaklarda. Diğer odalarda biz petekli sistem kullanıyoruz.
Abdullah Topçu, hayata geçirdikleri projelerde sosyal yaşam alanlarına oldukça önem verdiklerini söylüyor.
Şu andaki talepleri hep site bazında güvenlikli, böyle çocuk alanlarının içeride olan, yaşam alanları içeride olan yerleri tercih etmeye başladılar şu anda.
Evet, siz de ona göre.
Biz de ona göre yol, yol çiziyoruz. Ufak da yapsak, yani bugün ufak çapta on dairelik, on iki dairelik yeri de yapsak yine güvenlikli, çocuk alanları içeride olan yerler yapmaya çalışıyoruz.
Son olarak on beş Temmuz darbe girişimini değerlendiren Abdullah Topçu, o gece yaşadıklarını paylaşıyor bizlerle.
Yani ben o gün gece çok şok oldum. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum. Yani saat on bir civarlarında, on buçuk civarlarında yorgunluktan uyumuşum. Gece saat bir buçukta benim eleman beni aradı. Ya Hasan abi şey yapma, söyle ne oldu, hayırdır dedim. Abi darbe oldu dedi. Yapma ya demişim, otura düştüm yere.
O derece yani. Ondan sonra televizyonu açtım. O ara Cumhurbaşkanımızın konuşmasını gördüm. İşte halk şeye çıkın, meydanlara çıkın dediğini duyduk. Ondan sonra birkaç arkadaş hemen toplandık. Doğru meydana indik. Rabbim bir daha böyle şeyler göstermesin. Çok kötü bir gündü.